Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyuncakla karşınızdayım. Bugün bu oyuncağımızı tanıtacağım. Şöyle bir çekici var. Şu şekilde vurarak çakabiliyorsunuz. Sertliklerini çok iyi ayarlamışlar. Yani ilk vurduğunuzda içeri gitmiyor. Bu da daha uzun çocuğun bu şekilde vurarak oynamasına olanak sağlıyor. Eğer daha hafif olsaydı vurduğunda öbür tarafa gittikten sonra çocuk bundan sıkılabilirdi. Çünkü tek vuruşta öbür tarafa geçiyor. Yani onun için çok bir amaç ifade etmeyebilirdi. Ama bu şekilde vurarak hepsini teker teker çakabiliyor. Ve üzerinden çıkmaması önemli bir avantaj. Öbür tarafı döndürüp tekrar bu taraftan vurabiliyorsunuz. Şöyle. Çanta şeklinde elinde taşıyıp gezdirebiliyor çocuk. İlgi duyduğu oyuncaklardan bir tanesi. Hatta farklı çocukların da buna gerçekten ilgi duyduğunu gördüm. Çocuklar sanırım bu şekilde ses çıkaran bir yaşından sonra ve vurduğunuzda bir eylemin gerçekleştiği, yani içine gittiğini gördükçe hoşlanıyor ve bunun yanında taşımaktan veya ilk gördüğünde hemen bunu oynamaktan hoşlanıyorlar. Rengarenk olması güzel. Burada şu şekilde oyunlar türetilebilir bence. Hani yeşili biraz daha yaşı 2'ye geldiğinde, belki de 2-3 yaş arası, bilmiyorum. Şu an bizim çocuğumuz 20 aylık. Daha renkleri tanımıyor. Ama 3 yaşında belki renkleri tanır. Yani o gelişimi daha yaşamadığım için bilemiyorum kaç yaşında renkleri tanımaya başlayacak. Ama renkleri ilk öğrenme evresine geçtiğinde, konuşma eylemi yeterince iyileştiğinde yeşile vur dediğinde, yani yeşile vur dediğinde çocuğun yeşile vurmasını, kırmızıya vur, renkleri öğretmek için bu kullanılabilir. Maviye vur, işte turuncuya vur şeklinde hem oyun oynatıp hem de çocuğun düzgün, kaliteli vakit geçirmesine aileyle beraber sağlanabilir. Ben bunu yeğenlerimde farklı bir oyuncakta kullanmıştım. Renkleri tanıma ve konuşma eylemleri yükselmişti. İşte o oyuncak daha farklıydı, basmalıydı ve renkler vardı üstünde. Yeşile bas dediğimde yeşile eliyle basıyordu. İşte maviye bas dediğinde maviye basıyordu. Kırmızıya bas dediğinde kırmızıya basıyordu farklı bir oyuncakta. Ve çocuk çok hoşlanıyordu bu oyundan ve sürekli onu getirip hadi oynayalım diyordu. Aynı oyunu kendi çocuğum yeterli yaşa geldiğinde konuşma daha ilerlediğinde ve renkleri öğrenebileceğine inandığım zaman aynı oyunu kendi çocuğumda da bu oyuncakla veya farklı oyuncaklarla yapmayı planlıyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.